Evet arkadaşlar, hepinize selamlar, hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Modern Warships videosuyla birlikteyiz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Vallahi arkadaşlar ben deyim, yine hayata bildiğiniz gibi devam ediyoruz. Şimdi bugün aslında hem M V T'de hem de Modern Warship'te, Modern Warship'te etkinlik yok şu anda ama devam eden etkinlikler var. Onun haricinde yeni bir etkinlik yok. Ama M V T'de tabii Yıldırım etkinliği var. Ona bakacağız şimdi diğer videoda. Şimdi ona geçmeden önce şurada, şuradan bir Gölgeyle Başet etkinliğini ve bir de Dalgalar Üzerindeki Çiçekler etkinliği bakın. Dalgalar Üzerindeki Çiçekler, Çiçekler etkinliği daha yani aslında oyuncular tabanlı. Yani tüm oyuncuların yapabildiği bir etkinlik. Bunu daha önce ben size söylemiştim. Burada bu kuponu sormuşsunuz. Bu kuponlar genelde böyle e, nasıl diyeyim? Hmm. Hah, Kara Cuma gibi etkinlikler geliyor. Geçen yıl geldi. Bu kuponları önceden verdiler. Kuponları önceden verdikleri için orada sizin işinize yaradı. Aklınızda bulunsun. Yani bir etkinlikle gelecek. Fırsatlar dalgası mağazasında özel ekipman satın almak için kullanılabilir diyor. Yani bu daha gelmedi. Ama bu da gelecek yakında. Hatta bir bakalım gelmiş mi diye. Yok, daha gelmemiş. Yani etkinlik olarak gelecek muhtemelen. Aslında bir tür Kara Cuma etkinliği aslında o da. Aklımızda bulunsun. Burada neler var? Avatar var. Guy Flakes var. Şans yıldızı var. Çıkartma var. Onun haricinde Adalet Ateşi var. Ee, çıkartmayı da takalım. Victoria Veneto'nun üzerine bir çıkartma da takalım. Çıkartmayı buradan takıp takıyoruz hemen çıkartmaları. Yani bir gemiye aynı anda beş tane çıkartma takabiliyorsunuz. Daha bizim açılmamış mı? Hayret. Çıkartma koleksiyonu bir sıfır diyor. Dur bakalım onu. Hepsi bitince mi alacağız? Genelde bizim hesaplara gönderdik sizi demişlerdi ama herhalde muhtemelen öyle o şekilde gelmiyor. Ödül almak için bunun bitmesi lazım. Bir de kişisel aktivite tarafı var. Buradan da bunu devam edip alabilirsiniz. Ama maalesef ki bu şu anda bizim hesapları biz gönderdik ama demek çıkartmalar hesaplara, pres hesapları o şekilde gelmiyor. Bir yerde bu sorun mutlaka çözülür. Biz, ben yine de bana bakayım, belki uygun olarak yazıyordur üzerinde. Yok, uygun sıfır bakın. Uygun gözükmüyor. Anladım. Şimdi muhtemelen bizim hesaplara bu gelmiyor. Ne koyalım buna? O zaman ayrıntılar diyelim. Bak Battle Pass'a git diyor. Battle Pass'ta nerede var? Ücretsiz mi? Hmm, burada ücretsiz. üç tane var. Ödül almak diyelim. O şekilde gitsek alsak da olur aslında ama duruma göre bakarız ya. Ben onu ileri zaman alayım. Tekrardan koruyayım. Çoksa altından yana bir sıkıntı yok. Oradan o koyulabiliyor. Şimdi başka neler varmış o etkinliğin içinde? Dalgalar var. Bu var. Bayrak, bayrağı koydum ben. Kamuflaj bu. Kamuflaj şu an bak Veneto'nun üzerinde kamuflaj burada. Yani güzel bir böyle şeritli bir kamuflaj bir sistem var. Şurada kuşaklar falan var. Ona bakarsınız. Abi seven olur, sevmeyen olur. O başka bir şey arkadaşlar. Tamamen kişinin kendi zevki.
Bu etkinlik böyle. Şimdi asıl Gölgeyle Başet etkinliğine geri dönelim. Bu etkinlik biliyorsunuz arkadaşlar çekiliş tabanlı bir etkinlik. Yani üzerinde çiplerinizi çip alıp e, bu çiplerle etkinliği çekmeniz gerekiyor. Neler var burada? Hemen bakalım hızlıca. Aquitaine var. D F yüz var. E, F S Charles de Gaulle var. E, çip, çip veriyor yine buradan. X Vittorio Veneto var. Ben onun oyuncusuyum. Swarmer var. Bomba atar. Bomba fırlatıcısı uzun menzilli yüzey hedefini hassas etki şekilde yok etmek için tasarlanmıştır. Swarmer aslında yani lazer güdümlü bomba atar da, yani lazer güdümlü füze, füze sistemi de diyebilirsiniz. D E T kırk torpido var. Bu şarjörlü bir torpido sistemi gibi. Bunun yani duruma göre ne kadar at, atmanız gerektiğini hesaplıyorsunuz, öyle atıyorsunuz ama bir tür şarjör doldurma sistemi gibi bir sistem var. Onun haricinde bir de D F yüzümüz var herhalde orada. Onları koydum ben. A S N dört G koydum buraya. D F yüz koydum. Aslında A S N'nin yerine şöyle farklı bir füze koysak olur mu diyeceğim de. Neyse bir oynayalım bakalım nasıl olacak. Onun haricinde başka arkadaşlar diğer her şey etkinliklerden gelenleri taktım. Şöyle Vittorio Veneto, Vittorio Veneto'yu bir oynayalım. E, takı bölüm maçı mı girsek, hakimiyet mi girsek? Bence bir hakimiyet oynayalım. Girdik. Şimdi sorun şu. Bu bomba atar çok efektif değil. Ben bunu çok oynayamıyorum. Yani X elli bir taban, yani dediğim gibi lazer güdüm taban, lazer güdüm taban bir silah sistemine sahip bu. Aslında lazer güdüm bir füze yani düşünebiliriz. Ya da X elli birlerin, e, H V C P'lerin bir bomba atar haline getirilmiş versiyonu gibi bu da. Çok aşırı efektif değil. Niye efektif değil derseniz hava savunmalardan geçmiyor. Bu bir. İkincisi ya çok spamlamamızdan, bir de spam füzesi çok almadık. Ekstradan yanımıza bir de öyle bir durum var. Ben bir C'ye gideyim. Helikopterleri kaldıralım ki bizi korusunlar. Düşmanı görebilirsek bir aralıktan, açıktan, uzaktan oynayabiliriz bu bomba atarı ama tek avantajımız o olur sadece. Uzaktan oynayabilmek olur. Bir de e, şey e, sis bombalarımızı tam taktiksel atmamız lazım. Dönelim şuradan.
Yani gördüğünüz gibi çok efektif bir hasar verebildik mi? Yok. Ancak hani vurduklarımız var. Onlar, onlar bir efektif. Bir de otomatik toplarımız iyi hasar veriyor. Daha sorması ölmesi için daha ne, ne atmam lazım acaba ona? Bunlar durmadan spam atıyorlar ya buna. Şurada bir sis, sis daha basalım. Biz ancak burada sis kurtarır arkadaşlar. Evet, burada da artık o kadar geminin arasında gücümüz bitti. İyi hasarlar veriyoruz da işte bak sorun orada. Ben beklemem gerekiyor. Torpidoyu beklemem lazım. Şeyi beklemem lazım. Öyle değil mi o? Tabii arkadan vurduklarımız. Ya avantajı şu. Güzel, tamam güzel torpido bomba atar ama abi benim çok beklemem lazım ona. Yok, bizim, bizim gemi de beni engelliyor burada. Tamam artık geri gelme. Ben kaçtım bak buradan. Hı, tamam. Vallahi elimizden geleni yapıyoruz bakalım şimdi. Şu geriden çıkalım. Dönelim buradan B'ye doğru ilerleyelim. B'yi B'yle geçirmeye çalışalım. Kesme önümü. Ben çarpışmayalım seninle. Dikkat dikkat çarpma. Geçeceğim ben. Geçeceğim geçeceğim. Dur geçeceğim. Geçtikten sonra ne yaparsan yap. Ben geçeyim sonra tamam.
Le Grand Türk. Ha, Hilal Klanı'ndan selam olsun ona da bak burada. Tamam. Aldılar onu. Yani ismine valla dikkat etmemiştim. Şimdi dikkat ettim. Ona selam olsun. Lazerler bunu vurur mu? Vurur. Aa, torpido oranı kaçırmaz. Bak. Onu kaçırmazlar. Ama üç bölgede düştü ya. Bu çok hiç iyi olmadı bu. Rişel geliyor. Rişel'den kaçalım abi. Rişel zamanı değil. Çok yalnız. Hobart var burada. Biraz bekleyelim. Kral gelme bana bak. Sen, sen savaşmak istemiyorum. Ben sen Türksün. Yapmasaydım bunu. Valla kral bak, sen savaşmak istememiştim ama yani bölgeyi de almam lazım. Bot mu acaba? Bot da olabilir. Direkt saldırıyor. Yani hani hesaptan çıkmıştır, arama gelmiştir, oyuna düşmüş de olabilir. Ona saygı duyuyorum. O başka bir olay. Şimdi bölgeleri aldık ama e, yani genel skorda onlar çok öndeler. Artık Riş'i de alır mıyız? Alırız. Da yani bölgeler gelince bir anlamı kalmadı. Sağlık olsun. O Legrande Türk arkadaşı kardeşimize selam olsun buradan. Oyundan çıktı, düştü herhalde muhtemelen. Valla iyi oynam oynamışız da işte sorun şurada. Bölge almayınca oyunun bir anlamı yok. Hani hep ben diyorum yani mesela siz bölge almaya ya da hani elinizden geleni yapmaya çalışın. Bak hasarda falan öndeyiz ama gel gelelim bölge falan almayınca oyunun bir mantığı kalmıyor. Ama dediğim gibi bu sadece bir oyun. O Le Grande kardeşimize buradan tekrardan selam olsun. Ona da buradan yani güzel bir video oldu. Güzel bir oynanış oldu aslında. Ya şunu söyleyeyim yani e, Swarmer güzel mi? Güzel. Tam anlık hasar çıkarabiliyor. Ama gel gelelim işte onu bu arada bekleyince kadar yani adamlar beni Diyorsun yani haş, yani haşet yapıyorlar yani size. O yüzden sakin oynamak. Bunun yanında böyle Swarmer tabii ki olur. Yani Swarmer ya da bir ikinci bir torpido gibi, bir bomba atar gibi almak daha mantıklı. Çünkü en azından hani sizi torpidonun falan koruyamıyor. Yani sadece gidip işte X elli bir gibi vuruyor. Tamam, güzel. Kara hedeflerini, su üstü hedeflerini vuruyor ama benim asıl bana mesele olan şey beni biraz da torpidodan korusun. It ve It, Vittorio Veneto'da var. Kendi torpido koruyucu sistemi. Ona bir şey, ona lafım yok. Örnek veriyorum. <clears throat> Pardon, Veneto'da yoktu. Şeyde vardı. Hangisinde vardı? Ee, Vittoria'da yoktu. Hangisindeydi? Hmm. Bir saniye. Veneto'da torpido önleyici sistem benim bildiğim kadarıyla yoktu değil mi? Aynen öyle. Kerç'te de yoktu. Otomalera Alligato, Alligato. Tamam, buydu. Hangisinde vardı? Ya otomatik top olarak zaten gelmişti de. İlk bir tanesi Vladivostok'ta değildi. Şöyle biraz gezelim bakalım. Yon değil. He, evet haklısınız. Tamam, şimdi oldu. Bunun üzerine gelen diğer ekipmanlarla olmuştu o. Bir de bir tane geminin üzerine hazır geliyordu. O hangisiydi? Şeydi. Hobart'ta vardı benim bildiğim. Hobart'ın üzerinde var herhalde. Evet evet, Hobart'ın üzerinde Mu doksan Hard Kill var. Tamam, doğru ya. O da bu ay gel gelen gemide var. Doğru, aynen aynen. Bu ay gelen gemide var. Ben diyorum bu ay bir etkinlik falan gelmedi. Daha hani biliyorsun etkinliği bekliyoruz. Hobart'ın üzerinde Mu doksan H, H kill, Hard Kill var. Onu takarsınız ya da bizim e, direkt donanımlar, otomatik top donanımları içinde de var. Özel hani biz biliyorsunuz içinde ne var vardı bizim otomatik top donanımları içinde. Torpido vuran e, paket N G var. Aynen öyle. Bir tane daha var mıydı? Benim A F G S var değil mi? Evet evet, A F G S var. Aynen öyle. Ben onları karıştırdım. Doğru, A F G S ile paket N G var. Bir de Mu doksan da şeyin üzerine hazır geliyor. O Hobart'ın üzerine hazır geliyor. Yani bu ay için konuşuyorum ben. Önceki aylarda durum böyleydi. Evet arkadaşlar, ben sohbet ve istek öneriniz varsa her zaman buradayım. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ee, soru istek öneriniz olursa zaten kanalın yorumlarına yazarsınız. Bakalım yeni etkinlikler gelince, yeni gemiler gelince nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Bu arada Jutian drone'u daha önceden gelmişti. Onu da soracağınızı da biliyorum. Abi bu Jutian geldi mi? Evet, daha önceden gelen bir drone bu. Benim kanalda oynanış videoları vardır. Jutian yazarsanız çıkacaktır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar.